Daha göbek yapmamışlar ya.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, bir serada düzenlediği basın toplantısı ile iktidarın ve muhalefetin tarım politikalarını eleştirdi.
Bütün yıl boyunca sebze üretmek.
İnce, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 20 gıda maddesinde uygulamaya sokulacağı belirtilen sabit fiyat uygulamasını ise "boş iş" olarak niteledi.
Değerli arkadaşlarım, ucuza üretmezsek ucuza yiyemeyiz. Erdoğan diyor ki pahalıya üretin ama ucuza verin. Benim koltuğum sallanmasın diyor. Böyle bir şey mümkün değil. Şimdi bazı gıda ürünlerinde 20 üründe sabit fiyat uygulamasına geçecekmiş. Yağda, unda, ette. Boş işler bunlar. Boş işler. Tanzim satış nasıl işe yaramadıysa, tehditler nasıl işe yaramadıysa, soğan deposu basmak nasıl işe yaramadıysa, KDV indirimi nasıl işe yaramadıysa bu da işe yaramayacak.
Burada tarımın sorunlarından kurtulmasını sağlayacak çözüm önerilerini de ardı ardına sıralayan İnce, çiftçinin desteklenmesinin şart olduğunu ifade etti.
Ucuz sebze meyve yemek istiyorsak da söylüyorum. Bir, çiftçiye yakıt desteği vermek lazım. İki, seraları yaygınlaştırıp taşıma masrafını azaltmak lazım. Yani siz maydanozu, dereotunu, ıspanağı 500 kilometre taşırsanız onu ucuza yiyemezsiniz. Yakın olacak, yakın. Büyük şehirlerin, metropollerin kenarları sebze üretim merkezleri olması lazım. Bu olmadığı sürece olmaz. Dolayısıyla bir yaygınlaştırmak lazım. İç bölgelerde desteklemek lazım. Güneş enerjisini desteklemek lazım. Modern akıllı seralar kurmamız lazım. Sulama, gübrelemeyi tek elden yönetmemiz lazım. Verimliliği arttırmamız lazım. İzlenebilirliği arttırmamız lazım. Yapay aydınlatmayı, ısıtma ve soğutma teknolojilerini verimli kullanarak verimi %100'e yakın oranda arttırmamız mümkündür. Bütün bunlar imkan dahilindedir.
Serada incelemede bulunan İnce, çiftçilerle de bir süre sohbet etti.
Peki şimdi
Her şey çok berbat.
kıvırcığı satsa kaç para satacak?
Ha, buradan alacak 1 liraya gidecek 10 liraya satacaklar.
20 lira, 20 lira.